Video bitti mi? Hayır, video daha yeni başlıyor. Herkese merhabalar arkadaşlar. PK XD'ye yeni güncelleme geldi. Bunu tanıtıyoruz. Gerçekten çok güzel bir güncellemeye benziyor. Kapak fotoğrafı bu şekilde. Hemen oynaya tıklayalım. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum.
Arkadaşlar ben zaten PK istedim.
Yani yeni girdi orada demin.
Hı hı.
Şimdi açılmasını bekliyoruz oyunumuzun. Bakalım oyunumuz açılıyor mu?
Kardeşim.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Abla sen mi oyuna mı katılacaksın?
Abu bakalım. Yılın en çok beklenen etkinliği geldi çattı. Takımını seç ve zafere koş. XD yarışında yeni pist. XD yarışı artık yepyeni ve sıfır yerçekimi tarzı bir piste sahip. Ah tabii ya. Yeni güçlendirmelere göz atmayı unutma. Sıfır yerçekimi etkinlik bileti. Sıfır yerçekimi biletindeki yepyeni ve muhteşem eşyalara göz at. Güzel. Pet Pot. Sadık dost. Ay pardon, yanlış okudum. Dost yuvası için. Ay ya benim Türkçem oldu, bir dakika. Dost yuvası şirin mi şirin hayvanlarla dolup taşıyor. Yeni sadık dostlar, bazı sıfır yerçekimi klasikleri seni bekliyor. Takım arabaları çok güzel. Yarış arabalarına çok benziyor. Bu üç araba seçeneği ile hızına hız katarak takımın renklerini sergile. Her zaman gibi hata düzeltmeleri ve ufak geliştirmeler ne düşündüğünü bize bildir.
Abla.
Gelişmelerimize yardımcı olmak için yorum yaz gibi bir şeyler yazıyor.
Abla.
Abo arkadaşlar şuna bakın. Takım seç diyor. Bir dakika okuyalım. Daha önce benzeri görülmemiş bir yer çekimi dengesizliği ile karşı karşıyayız. Glitch ve Flicker'ın şeytani planları karşısında PK XD'nin kurtulmasına yardım et. Oynayarak eğlenmek ve puan toplamak için 3 takımdan birine katıl. Puan ve ödül kazan. Takımına zaferi getir. Volt takımı üyeleri enerjiyle doyuldu. Flame takımı üyeleri ateşle kavruluyor. Leaf takımı üyeleri doğa kadar güçlü. Takım seç diyorum. Ben Leaf'im. Her bir Leaf'in içindeki güç. Haklı ve güçlüyüm. Tıpkı doğa gibi. Flame'in ki kuvveti sıcak ve hiddetliyim. Volt gerçek şimşek enerjisi. Keyifliyim ve enerji doluyum. Ben Leaf'i seçiyorum ve onaylıyorum. Artık Leaf takımındayım arkadaşlar.
Ben de Leaf takımındayım.
Evet olabilir. Şimdi bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Bir dakika, burada bir portal var. Ha? Arkadaşlar buna şuna bakın.
Bedavadan bir sıfır yerçekimi tişörtü aldık. Böyle. Ay bak gibi oldu, durun. Bakın pantolon böyle çok güzel arkadaşlar. Buraya gezeceğiz ama ben ilk evime ışınlanmak istiyorum. Bu tarafa gezelim. Evimin üstünde benim seçtiğim takım ve sanırsam çok kişi Leaf'i seçmiş arkadaşlar. 160 puan kazanmış bir tane bir kişi. Hemen yukarı zıplayalım bakalım. Hop. Hoppa. Uçalım ve her tarafı şöyle bir göstereyim size. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben bu güncellemeyi çok beğendim. Aa, bir dakika, bug oluştu. Neyse. Bakalım şey olarak ne gelmiş? Sıfır yer çekimi gelmiş. 6 tane görev var her zaman gibi. Takımın için toplam 300 puan kazan. 3 kez Cryzen oyna. Başka bir oyuncukla sadık takas et. Gibi gibi şeyler var burada. Arkadaşlar Admin ve Nimda'yı dırıt. Buradan yasaklamışlar. Bunu sıfır yerçekimi güncellemesi bu yüzden geldi zaten arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Leaf için çok güzel koltuklar var. Çok beğendim. Şimdi hemen buraya bakalım. Burada bilet var. Bilet satılıyor. Sıfır yerçekimi arabaları biraz pahalı, biraz fazla elmas sanırsam. Bunlar çok güzel. Tuttuğum takımınki de çok minnoş, çok minnoş ama ben Flame'inkini çok beğendim. Hepsi çok güzel ama Flame'inki hoşuma gitti. Leaf'i tutmama rağmen. Sıfır yerçekimi tarzıyla. Tabi tarzı çok önemli. Zepli bilet mi? Neyse. Sıfır yer çekimde çok güzel kıyafetler geldi. Buraya. Çok güzeller. Ve burada dırıp dıp dıp dıp. Ben bundan çok istiyordum arkadaşlar.
Bu ne ki?
Böyle biniyoruz, uçuruyor falan, çok güzel bir şey bunlar. Çok güzeller. Bir dakika, bu neymiş? Bu da birincilik, ikincilik. Leaf taraftarları. Ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz aldık. Desteklediğimiz için mi acaba? Bir dakika, öbür takımlara da bakayım. Aa hayır. Hepsinin busu ücretsiz arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Ücretsiz bir şekilde alabildim. Hemen hepsini aldıktan sonra Leaf'e geçeceğiz arkadaşlar. Bir de Walls.
Nereden aldın onu?
Tabii ki Walls'ununkini de alalım arkadaşlar.
Nereden aldın onu?
Aşağıdan aldım. Şöyle alalım. Ay, yanlışlıkla tıkladım. Bir dakika, sıfır yer çekimi ganimet kutusu mu? Arkadaşlar çok güzel.
Maşallah maşallah bir sürü şekil çukur geldi. Eğitmen görünümü mü? Ustalık. Arkadaşlar bu bir sürü şey satın alıyor, veriyor bize. Çok güzel bir paket. Hem de 20.000 TL. 20.000 TL bunların yarısını anca alırız.
Hı hı.
Dıt dıt dıt. Pastane evi. Ben bunu çok istiyordum. Sonunda geldi. 360 elmasa Max'in evi gelmiş.
Yok mü?
Ve dırıp dıp. Ama bundan Leaf'e yok. Neyse. Üf, çok üzüldüm buna.
Kısmet öyle gelmiş abla.
Ama arkadaşlar olabilir mi böyle şey? Geçen senenin eşyaları geldiği için Leaf'e ayıcık dışında pet gelmemiş. Bu çok kötü bir durum. Ama olsun. Market arabası, sarı scooter, tabii ki traktör, Hello Kitty arabası, süper otomobil falan işte bunlar da hep olanlar işte öyle. Buraya yeni kutumuz da eklenmiş. Böyle. Çok güzel. Leaf taraftarı olduğu için hemen kıyafetleri alalım. Dıp dıp. Leaf'in yüzleri falan da var ama şu an almadığım için şey yapmayacağım.
Bu arada çok pahalı.
Leaf'inkiler çok, Leaf çok, yani Leaf değil, hepsi çok güzel. Konuşamıyorum şu an. Çok güzel bir güncelleme olmuş. PK XD ekibine buradan sesleniyorum. Çok beğendim. Bu güncelleme çok güzel bir güncelleme. Zaten PK XD'nin klasiklerinden ve en çok sevilen güncellemelerinden biri. PK XD ekibi her sene olduğu gibi bu sene de harika harika güncellemeler getirmeye devam ediyor. Tabi ayakkabı işli olduğu için. <clears throat> Çok ama yani dilimin ucunda söyleyemiyorum. Çok yani çok güzel. Yani anlatamam ama çok güzel. Bakalım daha neler neler var. Şimdi dıp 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 dıp. Yeni XDR2 gideceğiz. Şimdi ben dur, Leaf paketleri ne kadar? Ben ona bakmayı unuttum. <laughs> 25.000 TL'ye bunların hepsi mi? Ya, biraz az şeymiş ama olsun. Bu da var, böyle de yüzü var. Kız erkekler herhalde öyle. Ama eteğine bayıldım. Pantolon falan hepsi çok güzel. Öbür takımlarınkine de bakalım mı? Evet bakalım. Ya ama arkadaşlar Leaf yeni olduğu için bize eşya vermemişler. Haksızlık. Ya en azından yaparken bir şey yaptırırsınız. Bu güncellemeye bayıldım. Ama keşke Leaf'e de getirseydiniz böyle eşyalar. Üf. Üf, bu duruma çok canım sıkıldı. Ama bunlar da güzelmiş. <laughs> Volt'a bakalım. Volt. Şöyle bakayım bir. Güzel güzel arkadaşlar. Çok güzel. Ne? Arkadaşlar bu ne? Ya bizde niye yok? PK XD ekibi size sesleniyorum. Çabuk. Çabuk. Leaf'e de bir şeyler getiriyorsunuz. Evet. Selam. Yokuş oyunu başlamak üzere. Tamam dedim ben girdim hemen yokuş oyunu. Başlıyor mu? Ama beni niye almadınız? Ben de gireceğim. Ha tamam. Gidebiliyorum.
Abla beni de bekle.
Ali oyun başlamışken nasıl seni bekleyebilirim? Aa, bu ne?
Oh.
Aa!
Lavdan ölüyorsun. Sanırsın.
Bu nasıl bir oyun? Üzerime üzerime geliyorlar arkadaşlar. Öldüm öldüm.
Ben buna girdim. Alabalı olan.
Oh, oy.
Bu da alabalı olandan çık çık çık.
Oh, oy. Zıplayamıyorum. Heh, zıpladım. Uç uç. Hayır düşüyorum. Dur. Aa! Ya sabır ya selamet. Ya sabır ya selamet.
Yas bu yas.
Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel yapmışlar ama biraz zor.
Bak sana bir taktik veriyorum, en kanaldan git.
O da bizi geri çekiyor. Hile yapmamıza izin. Ya. Ya çok zor. Ama taktik olmuyor çünkü bak.
Ne oluyor gireyim abi.
Şöyle kenardan kenardan koş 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 koş. Alem dediği gibi kenardan gidelim biz o zaman. Canımı sıktılar iyice. Sen çağırırsın sivileyim, kaça kaça gelirim.
Kenarda bir şeyler.
Şu an kenardan kaça kaça geliyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar en son attığım videolar çok az izlendi. Benim artık video atmadığımı düşündüğünüz için büyük ihtimalle izlemiyorsunuz. Ama ben video atıyorum. Hemen şunu ikiye katlayalım, ben bir geliyorum. Evet, 800 TL aldım. En azından 400'den iyidir. İyidir. Ve 2500 TL aldım. Evet, çok iyi oldu. Bana çok iyi oldu. Bir dakika, bu ne? Glitch ne diyor? Ha ha ha. Portaldan gelen tüm enerjiyle, bu kadar çok güçle PK XD'ye kaosu getireceğiz. Bak ben sana bir kaosu getiririm. Neyse. PK XD'ye kaosu getirecekmiş. Çok getirirsin kardeşim. Neyse biz buradan uçalım kaçalım hemen şuradan. Arkadaşlar bu arada ben oynadım. Şimdi XRX varmış. Onu bakacağız. Ondan sonra da videoyu bitiririm. Ya da bir dakika, şurada bir tane yarış olmuyor mu bize? Puan kazanmamız için yarış olmuyor muydu ya? Buna mı tıklayacağız? Abo! Kanka hoş geldin. Burada mini oyunlar oynayarak ödüller kazanabilirsin. Ve ücretsiz olarak mı ne? Ücretsiz sanırsam. Çok güzel bir şey aldım. Bu kutudan bize bu kutudan elmas ne kadar elmas acaba? Maşallah maşallah bayağı doluymuş.
Bu sonsuz herhalde ya.
Evet sanır buraya kadar gidebiliyoruz. Ama biz buradan bunu kazanmak için nasıl oynayacağız? Ne mehdi 200 puanmış. İyi. İyi kazanmış. Arkadaşlar iyi, çok iyi kazanmış. Arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Her yerde portal açık. Çünkü yeni bir şey geldi. Zırh geldi. Bu zırh için. Şuraya girelim hemen. Pat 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 koşalım koşalım koşalım.
Neredesin?
Oynamak için buna mı tıklayacağım? Bir dakika, bunun da arkasında da var aynı şey sanırsam. Arkasına tıklayınca başka bir şey mi veriyor? Yok, aynısını veriyormuş. <laughs> Evet arkadaşlar. Bunu oynayacağız sanırsam. Böyle buraya basıyorum. Aa dur. Abo. Ben bunu bilmiyordum. Ben ne? Pardon. Geliyor o arada öyle. Ya sabır ya selamet.
Hop. Vın hoppa. Vın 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 hop. Uç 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 uç. Uçalım. Evet, biraz deli bir kız gibi davranıyorum şu an ama ne yapayım, hoşuma gitti, çok hoşuma gitti. Aa, düşüyorum dur. Uç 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 uçayım. Yarın düğün olacak. Annen sana terlik pabucu alacak. Çok güzel olacak. Ay. Ne giremedim. Neyse alttan geçeceğim maalesef. İlk oynayışım. İlk sıfır yer çekiminde oynuyorum. Sıkıntı yok.
Yuppi, ben birinci oldum.
Ben 52 saniyede yaptım. Paramı ikiye katlamayacağım. Tek direkt alacağım. Ben hiç uğraşamam arkadaşlar. Bu da böyleymiş. Şimdi bekliyorsunuz. Şunu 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 gidiyorlar. Bakalım. Ben neredeyim? 5. olmuşum.
Ben kaçıncı oldum?
Aa, ben 5. değil 8. Ben olmuşum, sen 5. olmuşsun. Başla. Fın.
Ben gidiyorum.
Ben o kadar iyi oynamıyorum.
Oo.
Ben ilk defa oynuyorum sıfır yer çekimi kimi.
Evet arkadaşlar.
Benim bu PKX'de ben başlayalı bir yıl anca oldu. Ben sıfır yer çekimi güncellemesi hiç yok gelmedim bir kere. Sıfır yer çekimi güncellemesi oynadım sadece.
O da bugün arkadaşlar.
Ne? O da demin oynadım. Ay yine altı düştüm. Koş anam koş.
Burası çok güzel.
Yes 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 yes. Hop. Hop. Evet, bunu oynadıktan sonra video bitireceğim. Ay bir dakika. Aa! Neyse ben de böyle gideyim o zaman.
Hoppala kazandım.
Anam paramı verin. Ana verdi. Aa, bu kadar kolay mıydı ya?
Vay.
Ya bir dakika, bu bug mı?
Bak.
Bir dakika deneyeceğim. Neyse de sonra arttırırız.
Ben de deneyeceğim.
Ha, hediye gelmiş. Dur hediyemizi alalım. 2 elmas gelmiş. 2 elmasa bedavadan 2 elmas alınca sevinen ben. Ha bir dakika ya. Bu ne? Her gün artış mı olacak bunda kazanan? Neyse hiçbir şey anlamadan devam ediyorum ve bu sefer kaçıncı olmuşum? Ay 7. olmuşum. Bir dakika.
Ben kaçıncı oldum?
Ay çok kötü oynuyorum. Şuradan düşeceğim ben direkt.
Lan zıpla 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 hop uç. Bom. Aa, ilk defa su tüneline girdim bu oyunun. Tüneli çok güzelmiş. Bam baram. Biri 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 bit bit. Ne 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 ne. Kaçıncı olmuşum? Sefer yine birinci olmuşum. 49 saniye. Arkamızda kupa varken. Ali'yi bekliyoruz. Evet, videoyu bitiremiyoruz arkadaşlar. Çünkü Ali 2 saattir ben burada yanıma gelmiyor. Videoda Ali'yi en fazla bir 10 saniye 15 saniye gördünüz.
Hı hı.
Sürekli benim olmadığım yerlere girdiği için o da.
Neredesiniz? Ay daha doğrusu neredesin?
Neredesiniz diyeceksin.
Tamam, neredesiniz efendim?
<laughs> Mesela,
Geliyorum.
yorum evimin yanındayım. Gelinebilir.
Evin nerede?
<coughs>
Daha mı kaç?
Neyse ben kapanış.
Aa, gördüm seni.
<coughs>
Evin burada mısın?
Evet bak yanına bak. O zaman arkadaşlar video bitti mi? Evet, video bitti. Video bu sefer gerçekten bitti arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.